Merhaba Televole.
Beyefendi muayene zamanı geldi.
El freni yok.
Cacık mı onun ismi? Şemeyi karavanı. O sıkılmıyor, o gevşemiyor yani. Nedir bu anlamadım. Türk. Her sene bir dert, her sene dert. Arda Bey.
Hangi tekerlek?
Lastikler. Stepne'de balon varmış. Evet.
Taner Bey, sizin de desteklerinizi bekliyoruz.
Maşa hortuma bak ha.
İşin içinden çıkamıyoruz abi.
Şeyi göstereceğim size, sinekliği.
Ne göstereceğim beyefendi? Artık yaşlanmış abi, değiştir bunu ya.
<laughs> Neyin?
Nerede göstereceğim?
Karavanda göstereceğim. Gelin. En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun. Bugün sanayideyiz. Niye? Arabanın muayene <laughs> zamanı geldi. Karavanın. Abi saat kaç biliyor musun? Dur saati gösterelim. Saat 8'e 20 var. Biz erkenden geldik abi. 8'de geldik buraya. Daha dükkan açılmamış. Baksana. Kapalı. Burası şey, egzoz muayene. Egzoz. <laughs> Karavanın egzozuna <laughs> baktıracağız. Evet. Bugün yoğun bir gün bizi bekliyor. Efendim. Karavandan çıkıyorum. Kendime kahve yapacaktım da. Daha erken vazgeçtim sonra. Evet. Bak, egzoz emisyon ölçüm istasyonu. Abi bir Allah'ın kulu yok. Bu sanayi kaçta açılıyor ya? Biz mi geldik sabahın köründe, ne yaptık? Demek ki sanayi saat şeyde açılıyor. 9'da falan. Her yer kapalı abi. Havaya bak bak. Kar soğuğu. Saat 9'a çeyrek var. Ve egzozcu geldi. <laughs> Hadi. Giriyoruz şimdi muayeneye. Emisyon. Emisyone. Emisyone. Sonra nereye gideceğiz biliyor musun? Bizim Vaskar Arda'ya koltuğu değiştireceğiz. Efendim egzozdan geçtik. Hadi hayırlı olsun. Bitmiyor şu her sene bir dert, her sene dert. Ruhsatta M1 otomobil gözüküyor ama her sene giriyoruz kardeşim. Her sene parayı yatırıyoruz. 2 senede bir mi girsem ne yapsam acaba cezayı yiyip? Yiyip. <laughs> Hadi gidiyoruz. Hava buz gibi yalnız ha. Millet üşüyor. Bir sanayiden başka bir sanayiye. Günaydın. Hayırlı işler, bol kazançlar. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Ne yapıyorsunuz? He? Ne yapıyorsunuz? Arda Bey günaydın.
Ah günaydın abi. Hoş geldin.
Arda Bey eldivenleri takmışsınız.
Evet. Bir operasyon vardı beyefendi. Ondan çıktık da öyle kötü bir operasyon.
Evet. Daha uyanamamışsınız galiba.
Yok dün Yunan'daydık beyefendi.
Ne yaptınız?
Onun için. Ya yine bir sistem bekledik böyle giderken çok güzel.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok. Dönüşte sistemi kapattılar.
Sistemi kapattılar.
Ya işte arıza varmış Yunan tarafında.
Eyvah.
Tabii biraz hırpaladı bizi.
Kaç saat kaldınız beyefendi?
Yani 2 gibi.
2 saat.
Yes.
Kaçta geldiniz?
2 falan da.
Ay, bu nedir abi? Sistem bozuk oldu mu? Şey yapıyorsunuz beyefendi. Arda Bey ne oldu?
Senin şeyin vardı.
Beyefendi muayene zamanı geldi.
Muayene zamanı geldi. Bir de sizden bir şey rica edeceğim.
Buyurun.
Hani 2 sene evvel jeneratörün yağını değiştirmiştik. Hatırlıyor musunuz?
Olaylı bir şey vardı.
Olayla tekrar bir yağ değiştirebilir miyiz beyefendi?
Hadi çıkar bakalım, çıkar. Sefteyi senden yapacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Yağım var beyefendi.
Aa.
<laughs> Yağım var.
Hadi bekliyorum. Gel.
Kaç kişi yapıyordunuz onu? Kaç kullanıyordunuz ya?
Benim abi yağım var diyorsun.
Ama ben unuttum hangi yağ olduğunu.
Bakarız sorarız onu yani. 0.30'sa var, 0.20 ise var.
Ama
10.40'sa var, 0.40'sa var. 10.60'sa var. Var abi bak. Cennetle cehennem burası yani. Her şey var. Hadi çek arabayı.
karavanla mı gireyim?
Ya abi dışarıda mı çalışalım? Eksi bilmem kaç derece.
<laughs>
Diğerini de alırız buraya, burada söküyoruz. Hadi gel.
Öyle mi?
Hadi.
Ben söktüm benimkini zaten.
Aa.
Tabii şeyleri çıkarttım, cıvataları.
Ha. Ducato'nun anahtarı nerede? Kızlar, şey gençler.
<laughs>
El freni yok. Soğuk demiş.
Dikkat edin beyefendi. Ya soğukta nasıl yani? Siz sanayi adamısınız beyefendi.
Yani.
Soğukta çalışamıyorum diyorsunuz ya.
Yok, arabaya alışamadım.
Abi sanayide herifler donuyor. Yok soğukta değiştiremem edemem abi.
Arda 18 ver. Ver bana cırcır.
Cacık mı onun ismi?
Cırcır be abi.
<laughs> Cacık dediniz, ver bana cacık.
Sen akşamdan kaldın galiba. Biz Yunan'a gidiyoruz, sen cırcır aklında bırakın.
Beyefendi. <laughs> Ay ver diyorsun cacığı.
Cırcırdır abi.
Ay Allah ya. Ay cırcır ben de biliyorum da şeye gittiniz geldiniz cacık.
Aa. Oradan aklında kalmış değil mi?
<laughs> Ay Allah.
Arda.
Evet abi.
Hep dert hep dert. Senede bir defa strese giriyorum <laughs> o da bu. Oğlum işemeyin karavana. İşemeyin karavana. Köpeklerin kokusunu aldılar. Bakıyorlar, işeyecekler şimdi her tarafa. Efendim koltuğu söktüm. Bakın. Koltuğu burada, pilot koltuğu. Arda Bey de söküyor. Yangın tüplerim burada. 1, 2, 3. Bagajda var 4. Şurada var 5. Ulan 5 tane yangın tüpüm var ha. Sakata gelmeyelim abi. Arda Bey. Ben söktüm koltuğu beyefendi.
Bu sökülmüyor.
Ya siz ustasınız, biz çırağız, biz koltuğu söktük 30 saniyede ya.
Abi bıçak kesmiyor dediğin zaman niye şaşırmıyorsun? Bu da sökmüyor abi işte.
Caciki.
Bir şey var bunda.
<laughs> Caciki.
Sökmüyor abi. Bak hep dönüyor, sökmüyor.
Allah.
Neden acaba?
Bunu zaten bir daha yaparken bir tane vida yeter buna. <laughs> Fazla vidaya gerek yok.
Abi tabii ondan sonra kopsun koltuklar değil mi? İlk frende. Hatta seninkini sıkalım, bunu sıkmayalım. Bunu olsun.
Arda Bey, bir de bize bunu söktükten sonra muhteşem o yeni aldığınız bisikleti gösterir misiniz lütfen?
Aa gösteririm. Abi, sabah geldim ama dondum abi.
Hadi canım.
Vallahi.
Abi hava çok soğuk ya.
Soğuk ama sporun soğuk sıcağı var mı Taner Bey?
Vay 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 vay.
Evet bak bakış açımız değişti.
Vay vay vay. Arda Bey inanılmaz bir bisiklet aldı.
Biraz sonra da göstereceğiz dağ bisikleti ama öyle böyle değil. Dağ bisikleti aşmış bir bisiklet. Az sonra göstereceğiz onu. Coming soon. Koltuğu taktıktan sonra. <laughs> Yeni koltuk geldi.
Taner Bey sıkılmıyor ya.
Eskisi gitti. Beyefendi o sıkılmıyor, o gevşemiyor yani. Nedir bu anlamadım ki Arda Bey.
Abi haraç gibi bir şey yani. Oo bir dakika.
Ama hep yani sıkılmıyor, etmiyor. O olmuyor, bu olmuyor. Hep bir şey yani ya Arda Bey yani ya.
Bak bak.
Buyurun.
Böyle çük gibi kaldı bu.
Bu zaten orijinalliği bu. Efendim koltuğumuzu taktık.
Hayır.
Bisiklet burada.
Sen şimdi bak telefonda olacak işler değil bunlar.
Dağ bisikleti.
Gel.
Anlatır mısınız bu bisikleti?
Abi Moro 7 bu. Yamaha'nın yeni çıkardığı bisiklet.
Ne? Bir daha söyleyin. Kaç?
Moro 07 evet.
Moro. Vay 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 vay. Nedir beyefendi özelliği?
Abi böyle. Abi özelliği elektrik destekli. Şurada altta bak aküsü var. Şurada bataryası var. Motor şu.
Ha bu motor.
Motor bu abi. Ama böyle yani gerçekten bisiklet çevirmek isteyenler için sen çevirdiğin kadar sana destek. Şurada bak açıyorsun.
Modları mı bu? Evet.
Modları var abi. Burada minimum takviye yaparım diyor. Burada bir tık daha fazla diyor.
Evet.
Burada diyor sağlam yaparım diyor. Burada diyor seni arazide hiç mahcup etmem diyor.
Allah Allah.
Atla zıpla hopla nereden dire. Bunda da Allah Allah kul arasına kimse girmez diyor.
Ne diyor? Uçarım diyor yani.
Sarıda uçarım diyor. Abi şey diyorsun.
Süspansiyonlu. Ha buradan yapıyorsunuz. Kolu var.
Evet şurada LG var. Buradan abi geldim. Tabii sarıdayız şu anda ama.
Evet. Daha, mavi alın beyefendi.
Bak daha dokunduğun gibi. Görüyor musun?
O hemen gidiyor.
Yani yarım pedalla bu kadar hareket etmenin imkanı yok. Güzel özelliği iki tane rakşak maşası var. Şu arkada ve önde.
Taş gibi beyefendi.
Zıplama yok abi. Bak şöyle yapalım. Ya işte.
Allah Allah.
Evet abi.
Zıplamıyor bisiklet.
Yani bir metre yükseklikten çok rahat atlayabilirsin.
Kaç para fiyatı beyefendi?
Abi fiyatı 92 küsürdü. İşte taksitle 6 taksitle 106'ya falan geldi. Ama yani bu piyasada bisiklet için çok diyorlar insanlar ama kullandıktan sonra şey değişiyor insanların.
Ama beyefendi.
Sen kullan, bana ne kullandırıyorsun gel. Sen işi anlayan sensin.
Ben şimdi yola gideceğim beyefendi. Başıma bir şey gelir, bir şey gelir.
Yok sana bir şey gelebilir de bisiklete bir şey gelmez.
<laughs> Bir şey. Evet efendim geldik araç muayene istasyonuna. Buyurun. TÜV Türk. Keşan. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Sıramızı aldık, bekliyoruz. 10.45'te ama saat kaç olmuş abi? Saat 11. 2 geçiyor. O bir saat sonra gelir herhalde sıra. Hadi görüşeceğiz. Vatana millete hayırlı olsun. Geçtik muayeneden. Zaten karavanın bir şey yok da muayeneden biz neden kalıyorduk? Air süspansiyonları çıkarınca karavan geçiyor. Takınca geçemiyor. Hadi şimdi gidiyoruz, şu koltuğun işini bitireyim abi. Hiç abi yakışıyor mu karavana şu ikili koltuk ya? Hemen değiştireyim de teke dönüştüreyim. Hava soğuk, konuşamıyorum abi. Bu ne ya? -8 herhalde. Hadi şeyde görüşürüz Arda'nın orada. Dur Arda'ya diyeceğim ki kaldık. Arda Bey, niye konuşmuyorsunuz Arda Bey?
Yani geçemedim diye bir şey duymak istiyorum.
Evet.
Geçemedim.
Lastikten.
Oo, neden?
Balon varmış abi lastikte.
Aa, ne yapacağız?
Abi niye söylemiyorsun?
Ne bileyim abi ben.
Abi balondan geçemiyor.
Ducato bayiyim. Hangi tekerlek?
<coughs> Orta.
Orta tekerlek. <laughs> Bu ne lan? Ortada şey mi? Sağ.
Hayır stepne'de balon varmış.
Ah siktir.
Abi stepne'de balon olunca geçemiyorum, anlamadım abi.
Ya oğlum onun steplesini.
Hemen şimdi geçebilir miyiz yine?
İçer. Yani
Abi stepne ne alaka, ben onu anlamadım yani.
yedek lastik abi. Step ne yedek lastik?
Abi stepne'de ne yani balon varsa yani?
Yani takarsan diyor. Akşam bizim ne oldu? Gümrük dönüşü. 200'le gidiyorum. Araba böyle böyle yapmaya başladı. Ne oldu Serkan?
Ne oldu?
Sol arka lastik.
Hemen F1 şeyi gibi değiştirdi.
Tırların arasına girdik. Yedek lastiğimizi taktık. Olmasaydı abi, onda da balon olsaydı yolda patlasaydık.
Abi stepnede balon olunca viraja hızlı giremiyorsun.
Evet.
O yüzden muayeneden bırakıyorlar.
Geçtik geçtik. <laughs>
Ama balon var mı gerçekten?
Yok be abi.
Abi niye teşekkür ediyorsun?
<laughs>
Anlamadım. Hadi değiştirelim mi?
Hadi değiştirelim. Hem de jeneratörün yanında değiştirelim.
Ağır. Ağır olur.
Dur ilk önce koltukla değiştirelim. Canım koltuğum benim be. Canım koltuğum benim be. Koçum benim, özledim seni be. 2 saat geç şey yaptım ama özledim ha Serkan. 2 saat görmedim onu özledim bak. Evlat evlat o. Arda Bey. <laughs> Yine döndük başa.
Ne oldu abi?
Sana dedim fazla sıkma dedim ya. Beyefendi koltuk için teşekkür ediyoruz size.
Ne demek Taner Bey, ne demek? Her zaman, her zaman bekleriz.
Her zaman olur mu abi?
Bu koltuk konusunda devamlı müşterimiz oldu zaten. Yani başka bir şey aldı yok, sadece koltuk aldı. Ticaretimiz hiç yürümüyor.
<laughs>
Buradan şeyini de yapalım. Buyurun Serkan Bey, tutun bir ucundan.
Karavancılara
Bir tane pikan cevizi verir misiniz?
Evet, şehrin takımı
Ters yapıyorsunuz.
ters oldu.
Şehrin giri
Keşan.
Evet.
tuttu spor.
Taner Bey, sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Hep bizden olmaz, biraz da sizden.
Hayda.
Lütfen şarkısını söyler misiniz? Bir marşı falan var mı?
Yok, daha bestelenmedi.
Daha bestelenmedi o.
<laughs> Yok mu?
İlerleyen zamanlarda onu şey yapacağım.
<laughs> Ay Allah.
Keşan Spor oley diyoruz şimdilik.
Arda Bey yoruldu, hemen kahveye geçti. <laughs> Yani ben böyle bir usta görmedim ya.
Böyle bir şey, ben böyle bir şey görmedim abi.
Beyefendi o hortum mu? Beyefendi.
Evet.
Maşa hortuma bak ha.
İşin içinden çıkamıyoruz abi.
Niye, ne oldu?
Yani arabada tapa yok abi. Tapayla dolum yeri aynı.
Nasıl? Tamam, salmayla dolum yeri aynı yer.
Biz ne dedik beyefendi?
Ne dediniz?
Beyefendi bakın.
Ne bu? En iyisi mi?
Eski çıkan ya.
Eski çıkan yağa baksana.
Abi ya kötü bak. Şöyle şöyle.
Bakayım.
Yere dökeyim biraz.
Oo, dökmeyin.
Gel gel.
Oo, yağ artık şey.
Sen bunu bu sene çalıştırmışsın abi.
2 sene çalıştı beyefendi. Ama o kadar da siyah değil.
Abi her sene değiştirsen abi. Değil ama yine siyah yani. Beyefendi.
Değiştirmek lazım değil mi?
Aynen öyle.
Bunu da atayım mı çöpe?
Onu atma abi. Lazım olur bize.
<laughs> Buyurun.
Çok kibarsınız. Beyefendi.
Buyurun efendim.
Şimdi 0.3 çıktı.
Evet.
0.3 bas. Bas Serkan gitsin.
Yağımızla mı nasıl basıyorsunuz?
Abi biz teknoloji var bizde.
Pompayla. Eski pompacıyız biz abi.
Sıfırladık. Ekranı görüyor musun?
Beyefendi yağ kaç basıyorsunuz peki?
Yaz 5.30.
<laughs>
Abi fıçıya devam. Hortumu takip et. Fıçıya git abi. Kaç yazıyor?
Nerede fıçı? Bak, hava basıyor burada.
Biliyorsun.
5.30. Vay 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 vay. Sisteme bak abi. Son teknoloji, ilk defa gördüm bu aleti ha.
Ya o kadar abartma da yani litre bazında bak geldi.
Yağımız tam.
Geldi.
Tam mı?
Tamam abi.
Akıyor abi şu anda.
Akıyor.
Dur şimdi bir şey var. Evet pırıl pırıl. Sökelim mi?
Bir sökün izleyiciler görsün.
Beyefendi hava filtremiz bu.
Ben alayım.
Sen alma. Bak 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 bak.
Oo, bak burada da yağ var.
Yağ var ama normal o. Onu şimdi sileceğiz tabii olması lazım.
Normal mi? Evet, jeneratörümüzün bujisine bakıyoruz.
Hiç değiştirdin mi sen bunu?
Hiç.
Peki saati kaç abi bu? Oh, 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 oh.
Ölmüş mü?
Abi. Simsiyah.
Değiştirelim abi. Var mı o bujiden?
Yok.
Alayım.
Gel temizleyelim onu. Abi üstündeki karbon kalıntılarını aldık. Aralığı da gayet güzel. Görüyor musun aralığı?
İş yapar yani diyorsunuz.
Tamam yapar abi.
Ne korkutuyorsunuz beni o zaman?
Yapar. Ben şimdi bu buji kablosunu takacağım. Sen burada eline tutacaksın bakalım. Ateşleme geliyor mu? Oo.
Tertemiz.
Tertemiz.
Bir çalıştırmıyor.
Bir çalıştıralım abi.
Patlamaz değil mi?
Patlarsa bir kere de çalışır mı?
Çalışır.
Babayı çalışır.
Saat be saat maşallah be.
Abi süper. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Sağ olun beyefendi, elinize sağlık. <laughs> Her şey bitti, geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. Geldik her zamanki gibi. Geçer oto yedek parça olarak.
Ama geldiniz de biz şeyden, muayeneden geçtik beyefendi.
Başka zaman kısmetse.
Ama bir parça verirseniz alırız.
Hayırlı cumalar.
Değil mi?
Bak esas tuşta duruyor bir de bak.
Hayırlı cumalar.
<laughs> Hadi ben buradan gidiyorum şimdi. Tüfekçiyle çiçekçi işim var. Şu şeyden nereden buluruz beyefendi? Şu tel var ya, tel. Bak şunlar yırtıldı. Bunu gideceğim terzi yaptıracağım. Şu sineklik nereden bulabiliriz?
Benim ilgi alanım dışında olduğu için sizi yanlış yönlendirmek istemediğimden dolayı sessiz kalma hakkımı kullanıyorum.
Sağ olun.
Poşet konusunda yardımcı olabiliriz, bardak.
Bana şey verin. Yemeklerin üstünü örtüyorsun, streç.
Taner abi. Ne aldın öyle?
Beyefendi bakın. Eldiven.
Oo.
Bunu niçin aldım biliyor musunuz?
Atacağım plastik.
Aa şey yapıyor evde. Ama evde diyorum, karavanda hamur işleri falan.
Evimiz sayılır.
Evimiz evet. Atacan'dan da aldık abi. Beyefendi göre siz gres mi sürdünüz?
Evet.
Hazır şeyde sürseniz keşke, bagaja falan. Orada da kapı var biliyorsun.
Orada motul işe yarıyor.
Öyle mi?
Motul sprey. Aç kapılarını geliyor. Abi bunları yağlar. Sana vermiştim bir tane motul mü?
Baba verdiniz 3 sene oldu.
Bak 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 bak.
Bitti.
Bitmiş. Efendim Arda Bey'in oradan çıktım. Şimdi nereye gidiyorum biliyor musunuz? Vural Bey'e gidiyorum. Sineklik almaya. Benim sineklik yırtıldı. O sineklik <laughs> almaya gidiyorum şimdi Vural Bey'e. Hadi Vural Bey'in orada görüşürüz. Efendim Arda Bey'in oradan Vural Bey'in buraya geldim. Fakat Vural Bey yok. Ayhan abi burada. Ayhan abi zaten sinekliği ayarlamış mı?
Ayarladım usta.
Baba bunlar mı?
Bunlar.
Bunu takacağım.
Bu terzi ayarlayacak bunu kendine şeyine göre, oraya göre.
Oraya göre değil mi? Fazla fazla verdim.
Ben fazla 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 abi.
İşler nasıl baba?
İşler bozuk abi.
Yapma ya.
Allah İnsanlarda para yok abi.
Zenginde var ama para.
Zenginde para var. Bir şey yok abi. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi baba teşekkürler. Gidiyorum şimdi. Vural Bey de şey demiş, Arda'nın oraya gelmiş abi. Hay Allah'ım yarabbim ya. PlayStation oyunu gibiyiz yemin ederim ha. Arda'nın oradan çıkıyorum buraya geliyorum. Oradan oraya gidiyorum. Her neyse hadi. Görüşeceğiz. Vural Bey geliyorum, yoksunuz dükkanda beyefendi.
Ama beyefendi biz iş adamıyız ya. İşimiz gücümüz var.
Sinek, Ayhan abi verdi sinekliği.
Eyvallah, işin oldu mu?
Vural Bey yapar dedi onu.
Ben mi yapacağım?
<laughs> Beyefendi, Arda Bey neler neler yaptı bunu ya.
Ne? Dikişçi miyim ben beyefendi?
Terzi kendi söküğünü dikebilir mi?
Gideceksin terziye, diktireceksin.
Evet, şeyi göstereceğim size, sinekliği.
Ne göstereceğim beyefendi?
<laughs> Sinekliği göstereceğim beyefendi. Bu arada karavanı gördüm, zırhlı yapmışsınız.
Evet.
Beyefendi bizi de kaplattınız biliyorsunuz arabayı.
Evet.
O arkadaş ama bir gelin bakın. O arkadaşı bir gidelim birlikte.
Ama ne oldu yani? Bir şey mi oldu?
Beyefendi daha bir sene olmadık, kaplama gitti beyefendi. Ben dedi ki yok dedi, size 10 sene garanti. Gelin bakın, kaplamaya bakın Vural Bey. Vural Bey'in arkadaşına kaplattık ya. <laughs> Baksana beyefendi renk gitti. Şuraya bakın. Vural Bey.
Ama güneşte durmayacaksınız beyefendi. Abi buraya ne oldu mesela böyle?
Beyefendi. Nereye? Oraya Arda şey sıktı. DD40.
Yani BMC gibi araba, her taraf yağ akmış abi arabadan.
Beyefendi Arda Bey'in işi onlar. Bakın beyefendi rüzgardan oldu değil mi bunlar?
Yani sizin biraz sineklik kaliteniz de biraz düşük gibi geldi bana.
Öyle mi?
Evet.
Bu daha mı kaliteli beyefendi?
Tabii canım. Ama olur olur yani.
<laughs>
Onunla aynısını yaptırdığın zaman diktirdin mi seni bir süre idare eder. Uzun bir süre. Yaşlanmış abi, değiştir bunu ya.
Neyi değiştireyim?
Karavanı.
Beyefendi neyi değiştireceğim daha? Zıkkım gibi karavan abi.
Her şeyin bir yaşı var abi.
Ben seviyorum abi karavanı, değiştirmem.
Ayrılamıyorsun yani karavandan.
Yok abi canım benim. <laughs>
Sevişiyorsun onunla.
Canım benim. Canım. Ne zaman gidiyoruz yolculuğa?
Benimkini gördün mü?
Gördüm sizin karavanı.
Ya.
Karavan roket yapmışsınız beyefendi.
Roket oldu roket.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu kaplatalım mı bunda zırhlı?
Ya bunu öldür ondan sonra yapalım abi.
Nasıl?
Ölsün iyice ondan sonra.
Şu şey mi?
Ya şey tabii aynen.
Çıkartma mı? Neydi bu?
Kaplama.
Bunun üstüne yapabilir miyiz kap?
Yok.
Olmaz değil mi? Soyacağız bunu. Versek ne zaman alırız?
Ya 3 günde bitiyor.
Öyle mi?
Tabii.
Ben 3 gün sizde kalırım o zaman.
Aynen.
<laughs> Vural Bey ben gidiyorum. Teşekkürler sineklik için.
Ben teşekkür ederim beyefendi.
Sağ olun beyefendi.
Kendinize bakın.
Görüşmek üzere beyefendi.
Araç geliyor.
Para gezecek miyiz beyefendi? Evet efendim buradan nereye? Çiçekçili tüfekçiye. Çünkü terzi orada.
Bunu terziye vereyim abi. Terzi abi yapar. Hadi görüşürüz orada. Mahalleye geldim mahalleye. Mahalle uçuyor. Fırtına var yine abi. Abi fırtına. Çiçekçi Bey.
Bu ne?
Bunu terziye götüreceğim şimdi.
Ben elbisem gelinlik mi diksem?
Tüfekçiye de bakayım, oradan gideyim. Tüfekçi şey satıyor. Hayırlı işler tüfekçi Bey.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim Taner, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Yapma öyle. Bak beni kızdırma. Tansiyonum da çıktı zaten. Moralim bozma.
Beyefendi bir tansiyonum var, bir şekerim var, her şeyim var yani ya.
Vallahi bir kamış kırarım. Var hepsi. Tansiyonum da doktora gideceğim şimdi.
Gel götüreyim seni hemen.
Ahmetcan yok. Ahmetcan gelsin ona göre.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Terziye gidip geleceğim.
Hangi terziye? Bizim terziye mi?
Hayır, başka terziye. <laughs>
Ha, oraya gidersen benim mont orada.
Hayır abi git, ben senin bir şey elma al, mont al. Ben gidiyorum, başka terziye gidiyorum. Sürekli bir şey istiyor bu adam ya. Nedir bu abi? Kum gelmiş. Çiçekçi Bey. Bak gelin göstereyim size.
Nerede göstereceğim?
Karavanda göstereceğim, gelin. Kasap Bey hayırlı işler.
Hayırlı işler.
İşte, ne yapıyorsun bakayım? He?
Darki.
Darki kusuyor musun? Kusuyor mu yine? Bugün cuma, cuma kusmuyor. <laughs> Cuma günleri. Bakın beyefendi.
Şu anda nefret kusuyor.
Şu karavanı birazdan böyle alsam bu adam çıkamaz ya.
Abi fark etmez, bizden burası.
Ha bu abi çıkıyor mu? Ha dur ben buraya alayım o zaman.
Gel gel gel.
İyi mi böyle? İyi mi?
Kal, kal şefim kal. Tamam, çok güzel yanaştın.
Kaç para?
Para istemezsen altın versin bir tane. 24 gram. Tamam Darki, aldık izin, tamam. Tamam. Döveriz biz onu, bizden o.
Beyefendi.
Değil mi? Tamam.
Bakın ne yapacağız? Çiçekçi Bey.
Evet, geliyorum.
Bakın bizim Pimapenci Vural Bey yok mu?
Evet.
Bakın bunu buraları parçalandı ya. Şimdi bunu sökeceğiz.
Evet.
Beyefendi.
Yenisini mi yaptıracağım?
Terziye gideceğim.
Aynısından diktireceğim.
Ay üstümde leş gibi oldu. Ben titiz adamım biliyorsunuz.
Çok. Onları oraya nasıl denk getirdi, hayret bir şey yani. Hadi yürü.
Devam edin.
Bekleme yapma.
Terzi abiye geldik. Baba hayırlı işler, kolay gelsin.
Taşıt.
Seni meşhur etmeye geldik.
Abi hayırlı işler, tanımam mı?
Tanıyorsunuz değil mi? <laughs>
Eski dostumuz bizim abimiz sağ olsun.
Nasılsın abi, iyisin?
Buna şükür abi, siz nasılsınız?
İyi. Kaç seneden beri yapıyorsunuz beyefendi bu işi?
Doğdu doğdu.
Ha, doğru, evet. <laughs> Doğru da 70'li yıllardan bu yana
He? Yapma ya. 53 sene oldu o zaman beyefendi.
olmuştur abi.
Maşallah. Vay be. Yaş kaç baba?
64 bitti.
64. 65'e bastınız.
Yani.
Çiçekçiyle aynı yaştasınız.
Yok be, o kadar değilim de abi.
O kadar siz bizden ufaksınız be.
Ufak.
63'lüsünüz siz değil mi?
Ben 66'lıyım.
66'lı mı? Mehmet abi, şimdi bu sineklik, karavanın sinekliği.
Tamam abi.
Bu şey oldu. Yırtıldı buralardan, koptu.
Çıt çıtları bizde yok.
Hayır, çıt çıtları dursun üstünde.
O şeridi.
Sadece üstüne geçeceksin bunu.
Ha bu.
Makineyle. Mehmet abi biz gidiyoruz o zaman.
Tamam mı abi?
Kaç? 2025'te mi gelelim?
Evet, bir saat içerisinde olur yani.
Tamam. Hadi baba hayırlı işler.
Sağ olun.
Hadi yine geleceğiz.
Kendine iyi bak abi.
Tamam abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Mehmet abi bak ne zaman gelsem abi. Tak hep bir saatte gel diyor adam. İstanbul'da bunu versem 20 gün sonra gel derler. Mehmet abi yapmazlar değil mi?
İstanbul'da yapmazlar bile bunu. Alengirli, çetrefilli iş oldu mu olmaz yani. Çetrefil diyorlar öyle işlere. Problem işler yani.
Bu arada ben nereden geliyorum size söyledim değil mi?
Muayenede.
Muayeneden. Tek seferde biliyorsunuz geçiyoruz beyefendi. Çünkü arabada süspansiyonları çıkarttığımız için tek sefer.
Dişlerine mişlerine baktırdın mı muayenede?
Her şeye baktı baba. Dişe, egzoza. Her şeye baktı. Arda Bey'e de yağlattım arabayı komple. Karavanı. Hayırlı işler. Ulan Ahmetcan. Oğlum baban seni arıyor her yerde. Neredesin?
Arar.
<laughs> Kayıp ilanı vermiş sana.
Bulamaz. Arar arar bulamaz.
Ahmetcan için bugün goy goy vakti.
<laughs>
Ahmetcan bugün keyfi yerinde kıza. Ahmetcan tam şarapçılar gibi yemin ederim ya.
Öyle mi abi?
<laughs> Baksana şarapçılar gibi değil mi?
Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
Tabii devam.
Tam şarap havası değil mi?
Abi şapkada.
Oğlum hazır mısın?
Beter ama.
Gidiyoruz haftaya.
Gidelim gideriz beraber de abi.
Tamam hadi.
Keşif yapalım.
Adamın şapkasına baksana, Deyüz yazıyor kapı şapkada.
Deyus.
Nasıl? Şapka Deus mu?
Deyus.
Deyüz'ün anlamı kötü bizde bu.
<laughs> Hadi. Hadi görüşürüz.
Namussuz gibi bir şey yani, anladın mı?
<laughs> Namussuz. Namussuz. Efendim Terzi Mehmet abi bakın. Taş gibi yapmış vallahi. Çift yaptı. Hiçbir sinek ne, hiçbir şey girmez. Hiçbir haşere girmez içeri. Hadi çiçekçi de gitti çiçek götürmeye. Ben de gidiyorum artık. Yeter bu kadar. En kısa zamanda görüşmek üzere. Arrivederci. Ci vediamo.
I just wanna freak get nasty. My girls in the front and the boys in the backseat. I just wanna freak get nasty. My girls in the front and the boys and the boys in the. I just wanna freak get nasty. My girls in the.